Evet, konuğumuz geldi.
Evet.
<laughs> Ekranlara yansıdığı üzere Fenerbahçe Ülker'i Galatasaray bugün dar rotasyonuna rağmen mağlup etmeyi başardı. Tarihi bir performans takım olarak. Tabii e, Sinan da öne çıktı demek <laughs> herhalde yanlış olmayacaktır bugünkü performansıyla. Gerçi maç sonunda sen yayıncı kuruluşa da e, zannediyorum konuştuğunda e, kendin adına da unutamayacağın herhalde kariyer gecesi oldu değil mi?
En önemli maç. Kesinlikle yani oynadığım, parçası olduğum ve e, hiçbir şekilde de unutamayacağım bir maç oldu yani. Ne, yani şu an yorgunluğumdan dolayı hem boş konuştuğum anlar olabilir, hem hiçbir şey söylemediğim. <laughs> Şimdiden izleyenler de kusura bakmasın. Ee, yani hem zaten bütün bu sezonun getirdiği noktada çok önemli bir maçtı bu bizim için. Hem de takım olarak, taraftar olarak, yönetim olarak, teknik ekip olarak hepimizin kenetlenebileceği ve kendimizi istediğimiz şekilde gösterebileceğimiz bir maç oldu.
Hı hı.
Takımdan konuşuruz ama şimdi senin açıkçası net bir şekilde kimlik değiştirmiş durumun var. Yani özellikle bu sezon değil mi Irmak? Yani biz Sinan Güler'i iyi savunma yapan, terin son damlasına kadar mücadele eden, hiçbir zaman bırakmayan, belirli net özellikleri olan ama hani
Geçtiğimiz sezon playoff'tan itibaren aslında e, biraz da
ciddi bir e, skorer katkın da olmaya başladı. Yani takımı sürükleyen isim olmaya başladın. Hem skor anlamında hem savunmadaki direnç anlamında. Hani savunmadaki direnci zaten bekliyoruz ama skor anlamında bu kadar yüksek şut atması, hatta sen Dünya Basketbol Şampiyonası'nda bir yayına Sinan'ı şöyle almıştın. O da hatırlayacaktır.
Evet.
Hafif şakayla karışık, şutör hoş geldin. Yani <laughs> Sinan'ın özelliklerinden biri değildir bu. Ama şimdi yani potayı kafayı kaldırdığı anda korkusuzca şut çekip isabet bulabilen bir oyuncu haline geldi ve basketbol kariyerinin olgunluk döneminde. Nasıl değerlendiriyorsun bu çıkışını?
Yani aslında e, belki takımda bulunduğum rolle rol gereği, e, son dönemde bulunduğum takımlarda bu olan pozisyonlar ve ihtiyaçlar bir şekilde buna doğru itiyor yani. Ben e, zaten takım içerisinde bulunduğum noktalarda her zaman takımın ne eksiği var, nasıl kapatabilirim düşünerek yetiştim ve oyuncu karakterimi ortaya çıkardım. E, son yani yaklaşık bir senedir de geçen senenin playoff'larını da sayarsak, Dünya Şampiyonası'ndaki milli takım ortamını da sayarsak e, artık hepsinden biraz daha yapabileceğim hem ortamı buluyorum hem antrenör ekibinden bir güven alıyorum ona karşılık. E, bu belki biraz da aslında savunmada yaptıklarımdan, eskiden yaptıklarımdan bayağı bir çalıyor. Eskiye göre daha az agresif olabiliyorum. Fiziksel olarak zaten ikisini birden e, bu kadar uzun tempolarda yapabilecek oyuncu olduğunu sanmıyorum ama yani en azından gerçekten takımın maç maç ihtiyacı nedir?
E, kim neyi yapıyor, eksik olan nedir? Ona göre hareket etmek bana bu, bu, bu sezon özellikle böyle bir rol çizdiğini düşünüyorum ben.
Şu anda deneyimin tarifini yaptı bize. <laughs> Deneyim kazanmanın nasıl bir şey olduğunun tarifini yaptı.
Yani e, yani şimdi takımdaki aslında bu kopmalar falan da aslında senin bir anlamda skor anlamında e, sorumluluk almana e, yönlendirdi herhalde değil mi seni? Yani senin gerçi az önce de söylediğimiz gibi geçtiğimiz sezon özellikle playoff'lardan itibaren zaten sen bu anlamda biraz daha elini masaya vurmaya başlamıştın. Şimdi bu sezon biraz daha düzenli, daha istikrarlı olmaya başladı.
Ya eksikliklerim çok, yani belki de takım içerisindeki benim adıma en büyük avantajı o oldu. Çünkü sezon boyunca yani tam takım olarak bir tane bile idman yapmamışızdır. Çıktığımız maçlardan çoğunda hep bir eksikler oldu. Gidenler oldu, yeni gelenler oldu, yeni gelenler de gitti. Böyle garip bir sezon geçiriyoruz o ortamda ama e, orada yani ben her zaman sahaya çıktığımda kendi yapmam gerekenleri yapmayı düşündüğüm için ve saha dışında kalan bütün işte eksiklikler, yanlışlıklar, hatalar vesaireyi unutabildiğim için e, sahaya çıktığımda aynı performansı göstermeye devam ettim. O bir şekilde bir istikrar getirdi. O istikrar daha da özgüven getirdi. Yani şimdi bir iki kere gördüm böyle, bugün iki tane attığım şut var. Dün o Stephen Curry'nin dolaşan videosuna benziyor yani. Ne yaptığımı ben de bilmiyorum. Ama bir şekilde hissedince de maç o yöne doğru geliyor.
Ya şimdi o e, bence çok eksikliklere falan çok da fazla artık çok girmeye gerek yok aslında bir yandan.
Bence de hiç gereği yok.
Yani hani artık çok fazla şey konuşuldu. Hani ortada verilen mücadele falan da ortada. Ama ben şimdi o konuyla paralel geçtiğimiz e, hafta oynanan maçta, e, Euroleague maçında, Real Madrid maçında e, ben orada taraftarın duruşu mesela, ya ben daha önce o tarz bir yani takımı sahiplenip aslında yani orada taraftarın sanki verdiği mesaj, siz bir durun biz e, sizin mücadelenizi anlıyoruz mesajı gibiydi.
Hı hı.
Yani oradaki ben ne, neler hissettiniz, nasıl? Ya çünkü enteresan bir tablo vardı. Real Madrid bir yandan oyunu domine ediyor, bir geri dönüş oldu ortada. Ama bir yandan da şimdi bizim ekranda gördüğümüz e, siz bir yandan rahatsınız. Motivasyonunuz tabii ki üst düzey ama bir yandan da yani bilmiyorum, Patrick Young'ın mesela bir pozisyonu var.
Hı hı.
Ee, galiba sayı yapamamıştı orada ama yüzü gülüyordu mesela.
Ya Irmak, siz de işin, sporun içinde bir yerlerde olduğunuzdan dolayı çok net şekilde biliyorsunuzdur. Spor bugün isteyen bir unsur, bir endüstri. Nasıl anlatırım bilmiyorum.
Evet.
Ve e, yani dün ve yarın çok da önemli olmuyor. Yani açıkçası bakarsan dün Bir gün önce Galatasaray Fenerbahçe Şükrü Saraçoğlu'nda uzun süredir Türkiye'de çoğu seyircinin izlemediği güzel bir futbol oynadılar. Sakin sakin, kimsenin problem çıkarmadığı bir şekilde maç bitti. Ama bugün geldiğinde biz de Galatasaray Fenerbahçe ile oynadık ve herkes o an ona odaklanmış durumdaydı. Şimdi geçmişe ait şeyleri, her şeyi konuşuruz. O niye gitti, bu niye kaldı, onlar niye yapılmıyor, eksikler vesaire.
Tabii tabii.
Önemli olan herkesin sahaya çıktığında nasıl mücadele ettiği, kazanmak için ne yaptığı. Biz bugün kaybetseydik, yani bilmiyorum beni buraya çağırır mıydınız ama ben aynı mücadeleyi <laughs> verdiğimden dolayı ve takımın kazanması için elimden geleni yaptığım için hani çok üzgün bir şekilde yatağa yatıyor olacaktım ama gene de huzurlu uyuyacaktım. Çünkü maçı kazanmak için, e, terlettiğim formanın hakkını verebilmek için elimden geleni yaptığımı düşünüyorum. Bugün de bu sezon boyunca çoğu anda da.
Hı hı.
Tabii ki de e, gün geliyor, oyuncuların motivasyonu çeşitli sebeplerden dolayı eksik olabiliyor. Biz, ben açıkçası Türk oyuncular olarak bunu en önemli şekilde e, böyle elimine etmek için elimizden geleni de yapıyoruz. Diğer oyuncuların her gün aynı motivasyonla gelebilmesi için. Ama e, sonuç olarak dediğim gibi yani bugün Fenerbahçe ile oynadık ve kazandık. Bence basketbol adına çok da güzel şeyler göstererek kazandık ve e, geç, sezonun geçen altı yedi ayındaki bütün eksiklikler ve negatif getirdiği her şeyi bir şekilde rüzgarının yönünü değiştirebilecek bir ortam yarattığımızı düşünüyorum bu maçla.
Hı hı.
Takım daha da birbirine inanmaya başlayacak. Bugün yani az konuşulan konulardan biri olabilir. Belki çok da konuşuluyordur, şu an daha farkında değilim ama Yağızer abi ve teknik ekibin Ergin abinin sahada olmadığı şekilde maçı yönetişi, maçı maça hakim oluşu ve günün başından sonuna kadar, sadece maç olarak saymıyorum, günün başından sonuna kadar bize verdikleri güven bu maçın anahtarlarından biriydi aynı zamanda. Ee, ve yani ben gerçekten yani genel haliyle bütün basketbol severler özel bir maç izledi bugün. Yani bu özel bir maçın önemli bir parçası olduğum için de ben çok mutluyum. Ve dediğim gibi boş konuşabilirim dedim yani.
<laughs> Yok, gayet güzel, gayet güzel konuşuyorsun.
<laughs> Yok abi, çok güzel gidiyor bence.
Çok güzel konuşuyorsun. Bir, e, futbol takımının mağlubiyeti sizin üzerinizde bir baskı yarattı mı? Çünkü e, taraftarın da beklentisi var. Bir gün önce futbol takımı önemli maçı kaybetmiş. Basketbol takımı rakip kulüple bir kez daha karşılaşacak. İki, bir de belki ters e, motivasyonlar olabilir. Şöyle ki e, basketbol şubesi birçok sorun yaşıyor. Ayrılan oyuncular var, sakatlar var. Bir yandan da bu sizin üzerinizdeki baskıyı alacak bir faktör de olabilir. Yani yenilirsek zaten durum ortada kardeşim deme lüksüne sahip gibi gözüküyorsunuz.
E, motivas- motivasyonel açı- açıdan enteresan bir kantar.
Motivasyonel diye bir kelime var mı?
Nasıl?
Motivasyonel diye bir kelime var mı? <laughs> Ya şey, orası o, o bence iki ucu keskin bıçak.
Yok, ben miyim? <laughs> Şu anda
Ee, bir tarafından baktığında bence dünkü maçın bize baskı olarak bir etkisi yoktu. Tabii ki de taraftar her zaman galibiyet isteyecek.
İster.
O zaten tartışmasız bir şey. Beklentileri o. Bilete para verip gelmelerinin sebebi o. Ee, öbür tarafında ama bizim yapabileceklerimizin yanında tabii ki de insanlar bir şekilde düşünüyor. Kaybedersek ne olur ki diye. Ama bu sahaya çıkıp mücadele vermeyi e, elimine etmemeli diye düşünüyorum ben ki zaten günün başında da Ergin abi bizle Yazar abiye takımı teslim etmeden önce bir toplantı yaptı. Ee, orada da bu konuyu biraz konuştuk. Herkes, oynayan oyuncular kendi fikirlerini paylaştılar ve nasıl kazanabileceğimizi konuştuk. Ee, oradaki bence en büyük avantajımız da altı oyuncunun hata yapmaktan, hata yapmaya korkmadan oynayabileceği bir maç oldu bu bizim için ve e, baktığın zaman Fenerbahçe'nin geniş rotasyonu onları biraz daha rahatlattı bu konuda diye düşünüyorum. Ben daha maça gelirken ben bu hissiyatta çıktım sahaya. Yani onlar zaten bizde on iki oyuncu var, zaten çok sakatları var, zaten takımda guard yok
bir seri özgüven.
Evet.
vesaire rahatlığıyla geldiler. Biz de tam tersine savaşmalıyız, bir şekilde de kazanmanın yolunu bulmalıyız diye geldik maça.
Hı hı. Ee, bir soyunma odasında ben maç sonunda neler oldu bir onu bir e, sormak istiyorum. Sonra da aslında seni çok da fazla tutmadan e, yavaş yavaş yolcu edebiliriz de tabii.
Çünkü biraz önce hani
Biraz ayağında da bu arada ayağın nasıl onu da soralım tabii.
Ayağım, yani ayağım komik. Real Madrid maçında sol ayağımı burktum. Bu maçta da sol ayağımı kontrol edeyim, ağrımasın etmesin derken bir pozisyonda galiba Oğuz'un üzerinden turnike atmaya çalıştığımda e, sağ ayağım çok ağrıdı. Şu an yani sağ ayağım soldan daha fazla ağrıyor. E, zaten fizyoterapist arkadaşımla konuştum. <laughs> Yarın sabah uyanır uyanmaz gideceğim direkt böyle. E, boş günü öyle değerlendireceğim. Şey, ya soyunma odasına ben biraz geç girdim. O sırada taraftar tekrardan sahaya çağırmıştı. İşte canlı yayın vesairede yayıncı kuruluşla konuşma durumu şey yaptım.
Hı hı.
Ama yani zaten herkes olanın farkında, yarattığımız özel ortamın ve e, maçın öneminin getirdiklerinin farkında. E, tekrar ediyorum yani bugün Yazar abiden bütün teknik ekip, aynı zamanda sahaya çıkan e, bütün oyuncular çok güzel mücadele ettiler ve hak ettiğimiz bir maçı bu şekilde kazanmak güzel oldu diye söyleyebilirim.
Hı hı.
e, maç sonrası verdiğin röportajda durumunu bin dokuz yüz seksen sekiz yılında N B A finallerinde Isaiah Thomas'ın durumuna benzetmiştin. Aslında bir fark var. Sen galip taraftasın bu sefer. O zaman Isaiah Thomas kırk iki sayı atıp kazandıramamıştı.
Evet. Kazandıramamıştı.
O e, görüntülerimiz de var herhalde. Özel bir hayranlığın var mı Isaiah Thomas'a, yoksa bizim aslında bizim neslin en önemli basketbolcularından biri?
Yani bizim izlediğim bizim izlediğimiz basketbol bence şu an N B A'de izletilen basketbolun üstünde bir basketboldu ve e, Isaiah Thomas da bu O ekibin, o akımın işte Michael Jordan, Magic Johnson, Larry Bird gibi adamların yanında çok önemli bir oyuncuydu. Ee, ve yani belki de burada bu maçta da gösterdiği en önemli şeylerden biri e, her türlü zorluğa karşı gelebilmek ve vazgeçmenin çok kolay da bir opsiyon olmadığını anlatmak oldu. Ee, ya maçtan sonra da maç sırasında da gerçekten ayağım ağrırken ve hani geri geri ileri koşmaktan daha kolay koşabildiğim anlar olduğunda direkt aklıma geldi yani maç sırasında. Ee, e, şu an yani ilk benzeten ben olmuşumdur ama yani gene de böyle bir benzetmenin içerisinde bulunmak bile <laughs> güzel bir şey.
Her ne kadar kendim bu algıyı yaratmam da diyorsun.
Peki biz de buna yardım veya taktik edelim. Bence de yani her sporcu bu tür özverilerde bulunduğu zaman takdiri hak ediyor.
Çok teşekkür ediyorum.
E, sen de Türkiye'de birçok gencin örnek aldığı, yani sporcu kişiliğin ayrı, bir de saha dışındaki duruşunla da her zaman takdir edilen ve sevilen bir sporcusun. Buna şüphe yok. Isaiah Thomas da, daha doğrusu Thomas tabii, ee, <laughs> önemli bir basketbolcuydu. Bizim yaşlarda olanlar hatırlar. Toplayalım sözlerimizi o zaman.
Evet, toplayalım. Bu arada e, örnek kişilikten bahsetmişken e, önümüzdeki haftalarda aslında Necati abi ve Muratcan da seni burada böyle e, bir Güler
Aa, evet.
Öyle mi?
ailesi olarak, çünkü Silopi'de bir şekilde burada artık <laughs> şöyle bir yarım hilal şeklinde.
Sığacak yer var mı? Yarım.
Güler ailesi için çok iyi bir hafta geçti.
Evet.
Karşıyaka deplasmanında da Muratcan,
Aynen.
Evet.
Beşiktaş İntegral Forex uzun bir e, galibiyet hasreti vardı Beşiktaş'ın. Karşıyaka gibi zor bir deplasmanda kazandı. Çok teşekkürler Sinan. Bu halinle yorgun.
Ben teşekkür ederim. Onu da yani zaten yani bahsetmeye şu an gerek yok bahsedeceksek ama e, memnun oluruz tabii ki de gelmekten.
Hı hı.
Çok da keyifli olur.
Evet. Çok güzel örnek bir davranış bir kez daha. Sana teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim çağırdığınız için.
Tebrik ediyoruz.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
<laughs> Evet, biz de kısa bir reklam arası vereceğiz. Sonrasında Spor Gecesi devam edecek.